Şanlı izinde. Sayın Belediye Başkanım, ilçemizin çok değerli kurum yöneticileri, siyasi parti temsilcileri ve sevgili gençler. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 102. yıl dönümü çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelengin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, İstiklal Marşımızın öğrencimiz tarafından ezbere okunması, kapanış. Çelenk sunma törenimiz başlamıştır. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengi. Arz ederim. Alanda bulunan diğer çelenkler resmi törenden sonra belediye başkanlığı, siyasi partiler, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile sivil toplum kuruluşları sıralamasıyla sunulacaktır. Arz ederim. Atatürk diyor ki, sevgili gençler, yürekliliğimizi pekiştiren ve sürdüren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli sembolü olacaksınız. 19 Mayıs 1919, milli birlik ve bütünlüğümüzün parladığı, milli kurtuluş güneşinin doğduğu, milli irade meşalesinin yandığı, milli irade ve hakimiyet kavramının devleti ve milletin idaresinde en büyük güç kaynağı olduğunun bütün dünyaya ilan edildiği gündür. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan toprakları için can vermiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bizim her yaptığımız vatanı söyler. Biz ünler için, çıkarlar için sevmedik vatanı. Unutmadık bu topraklar altında yatanı. Onlarınki artık birer destandır adı. Bizim güreşimiz vatanı söyler. Bayrağımız baş üstünde dalgalandıkça bizim sporumuz vatanı söyler. Atatürk gençlere, gençliğe büyük önem vermiş, söyle ve demeçlerinde, ziyaretlerinde onlardan sık sık söz etmiş, geleceği onlarda görmüş, Türkiye'yi onlara emanet etmiştir. Yararlı davranışlarında onları tebrik ve takdir etmiştir. Kabataş Erkek Lisesi öğrencilerinden Fatih Canpolat, İstiklal Marşımızın tamamını seslendirecektir. Arz ederim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, tüm varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Saygıdeğer katılımcılar, çelenk sunma törenimizi kapatmadan bir duyuruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. 15 Mayıs Cumartesi başlayıp bu akşam sona erecek Gençlik Haftası etkinlikleri çerçevesinde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ilçe kutlama programımız bugün saat 11.30'da koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında çevrim içi olarak gerçekleştirilecektir. İçeriğinde Beşiktaş Kaymakamı Sayın Önder Bakan'ın, İlçe Gençlik ve Spor Müdürümüz Sayın Salim Cantürk'ün, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Nesrin Kakırman'ın günün anlam ve önemine ilişkin konuşmalarının, milli takım sporcularıyla yapılacak söyleşilerin ve mini konserlerin yer aldığı ilçe kutlama programımız bugün saat 11.30'da YouTube platformundan yayınlanacaktır. Ayrıca bu akşam saat 21'de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün hazırladığı 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı temalı çevrim içi bilgi yarışması yapılacaktır. Arz ederim. Bir türküdür Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan, sarmış kollarıyla çepeçevre ulusu, Sakarya boylarında Akdeniz'e taşıyan. Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan, bozkırın bağrında yol alan kanılara, ışık tutan, gün veren, yol olan. Ant içtik atam gitmeye gösterdiğinizden, gölgen tutacaktır bizim her gün elimizden. Batmaz o güneş, nurunu toprak bile çalsa, gençlik atanın yolcusudur, tek kişi kalsa. Sayın Belediye Başkanım, değerli katılımcılar, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızın 102. yıl dönümü nedeniyle düzenlediğimiz çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Çelenk al. Dikkat! Geri bak. Sola dön.
Evet, getir ya.